Cetvel ve pergel yardımıyla verilen doğru parçasının orta noktasını bulunuz. Öncelikle pergelimizin sivri ucunu A noktasına getiriyoruz. Merkezi A noktası olan ve yarıçapı AB doğru parçasının uzunluğunun yarısından fazla olan bir çember oluşturuyoruz. Daha sonra pergelimizin açıklığını değiştirmeden merkezi B olan ve yarıçapı çizdiğimiz çemberin yarıçapına eşit olan ikinci bir çember çiziyoruz. Bu çizmiş olduğumuz iki çemberin kesişim noktalarını cetvelle birleştiriyoruz. Daha sonra bu çizmiş olduğumuz doğru parçasının AB doğru parçasını kesmiş olduğu bu nokta orta nokta olarak işaretliyoruz. Aynı zamanda bu çizmiş olduğumuz doğru AB doğru parçasının kenar orta dikmesi olacaktır.